Arkadaşlar merhaba. Bugün yoldan geçerken bir tane kazıyım dedim. Ama deminden beri kazıyorum. 40 TL Milyonerlik Kulübü'nden aldım. Onun arkasından 12 ay kazandım. Kazıdım. 12 aydan 2 tane pasta var. 2 tane saat ve 2 tane kolyemiz var. Pasta çıkıyor. Tekrar kazmaya devam edeceğiz. Bakalım diğer ikramiyelerde neler var. Yıldız, şapka, yonca, atnalı ve evet bir tane de tatil tatil çıktı tekrar. Bugün ikramiye akıyor resmen. Şu an sehpam yanında olmadığı için pek güzel çıkmayacak. Taç, uçak, tren ve tren. Tekrar tren ve tren çıkıyor. İkramiyeleri sonra burada tren ve tren çıktı tekrar. Biraz kötü çıkacak ama video. Yat ve yat. Evet, burada tekrar yat ve yat çıkıyor tekrar. Şimdi ikramiyeleri kazıyorum. Evet. Tatil tatili kazıyoruz. 40 TL var. Şeyleri, çift tutanları. Bak, tren tren. 40 TL buradan 80 100 TL oldu. Pasta 140, saat 150 160 200 TL. Başka var mı? Yok. 200 TL'yi alıyoruz arkadaşlar.